Son yıllarda artan hava kirliliği, ekosisteme verdiği zararın yanı sıra insanlarda da fiziksel ve psikolojik rahatsızlıklara neden oluyor. Hava kirliliğini önlemek için neler yapabiliriz? Vatandaşa sorduk.
İnsanların daha duyarlı olması gerekiyor. Hava kirliliğine karşı duyarlı, hassas davranması gerekiyor. Ve kömür kullanımının doğalgaza dönüştürülmesi için hükümetin bir şeyler yapması gerekiyor.
İnsanlar bilinçlenmesi lazım. En önemlisi insanların bilinçli vatandaş olması gerekiyor. Ben elimden gelen gayreti gösteriyorum. Çöplere dikkat ediyorum. Çöp kutusuna atmaya çalışıyorum. Memleketimde ağaç dikmeye gayret ediyorum.
Hükümet yasa çıkarması lazım. Bunlara gerekli cezalar vermesi lazım. Biz halk olarak da işte dikkat etmemiz lazım.
Artan hava kirliliği rahat nefes alamamamızı sağlıyor. Yorgunluk, ben kendi adıma yorgun hissediyorum kendimi zaman zaman. Nefes almakta zorlanıyorum. Arabaların bu kadar çok olmaması lazım. Şehirde bu kadar olmaması lazım. Ağaçlandırmanın daha çok olması lazım. Yeşil alanların arttırılması lazım.
Doğalgaz kullanıyoruz. Bu tarz hani fosil yakıt kullanmamaya çalışıyoruz ama sonuçta doğalgaz da fosil yakıt. Tabii sanayileşme var, yoğun sanayileşme var. İnsanların dikkatsiz olması, sanayicilerin ve devletin koordineli bir şekilde buna bir çözüm bulamıyor olması, varsa bir çözüm de uygulanmıyor olması ya da cezaların caydırıcı olmaması gibi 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 söyleyebiliriz.